Emre, Ali
Oğlum başımıza yapmayın. Geliyor ama. Oğlum yakarken
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yun ve cealna lil muttaqine imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Allahümme Rabbena iğfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İlahi ya Rabbi, şu güzel günde burada toplandık. Bu kardeşlerimizin mutluluğunu paylaşmak için buraya geldik ya Rabbi. Yapacağımız bu düğünümüzü hayırlı eyle. Ya Rabbi bu gençlerimizi mutlu eyle. Bu gençlerimize huzur, sağlık, afiyet ver. Semih ve İlayda kardeşlerimizi ömür boyu bir yastıkta yaşlanmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu kardeşlerimize Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Hazreti Hatice annemizin ülfetini ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu kardeşlerimize Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma annemizin ülfetini ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu kardeşlerimize Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Havva annemizin ülfetini, sevgisini ver ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi kimseye gülünç etme. Bu kardeşlerimizin hayatını hayırlara vesile kıl. Bu kardeşlerimizden doğacak olan bebeleri, çocukları hayırlı eyle, nesilleri hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Bu kardeşlerimizi annelerine, babalarına, kayınvalidelerine, kaynanalarına sadık birer hayırlı evlat olmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. İlahi her birimizin çoluk çocuğu hayırlı eyle, güzel eyle, güzel hayatlar kendilerine nasip eyle. Bu kardeşlerimize ya Rabbi yalvarıyoruz sana, bu kardeşlerimizin yuvasını güzel eyle ya Rabbi, hayırlı eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimize mutluluklar ver. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime elhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu kardeşlerimizin hayırlı bir yuva kurmaları ve güzel bir hayat yaşamaları için ve anneleriyle babalarıyla beraber güzel bir hayat yaşamaları için ya Rabbi, senin rızan için günümüzün hayır, düğünümüzün hayırlı olması, kazadan, beladan, musibetten muhafazası için her türlü kötülüklerden, her türlü kötü insanlardan, her türlü kötü insan şeytanlarından muhafazamız için ya Rabbi, bu kardeşlerimizin muhafazası için, bu ailelerin muhafazası için ya Rabbi, senin rızan için El Fatiha. Evet, yapabilirsiniz. Evet, buyurun gerisini siz nasip etseniz.
Milleti yakmayın ama.
Yok yok, boş ver. Nereden buldun bu bozuk şeyleri? Nereden buldun bu bozuk şeyleri? Oğlum millet attı sana. Bozuk ya, hep hiçbir patlamadı. Patladı ya. Yok, bir tane patladı. <laughs> Başka yok. Onlara çıkarır yanma.
İki aile adına.
Olur be. Yapacak bir şey yok.